Şimdi saat sensizliğin ertesi. Şimdi saat sensizliğin ertesi. Yıldız dolmuş gökyüzü, aya aydın, avutulmuş çocuklar çoktan sustu, bir ben kaldım. Tenhasında gecenin avutulmamış bir ben. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettin ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Bu da benden sana ayrılığın hediyesi olsun.
Gözyaşım utangaç boynunun inciden kolyesi olsun. Her damla vefasız seninle bir veda bu sesi olsun. İsterim sen de ben gibi yan ömrüne hep ağla. Hep ağla, bu benden son dua, bu benden ayrılık hediyesi olsun.
<laughs> Soytarılık etmeden güldürebilmek seni, ekmek çalmadan doyurabilmek ve haksızlık etmeden doğan güneşe bütün aydınlıkları içine süzebilmek gibi. Mülteci isteklerim oldu ara sıra biliyorsun. Şimdi iyi niyetlerim bir bir yargılayıp asıyorum. Bu son olsun be, bu son olsun. Bu da benim sana ayrılırken mazeretim olsun. Şimdi saat yokluğunun belası, sensiz gelen sabaha günaydın. İşi gücü olanlar çoktan gitti, bir ben kaldım ortasında sessizliğin, hiç uyumamış bir ben. Şimdi dişlerimi sıkıp dudaklarıma kanamayı öğrettim ki bu kızıl damlalar körpe yanağında bir veda bu sesi olsun. Bu da benden sana heba edilmiş bir aşkın son nefesi olsun.
Kafamı duvara vurmadan tanıyabilmek seni, beyninin içindekileri anlayabilmek ve yitirmeden yüzündeki anlık tebessümü, bütün saatleri öylece dondurabilmek için çıldırasıya paraladım kendime, lanet olsun. Artık sigarayı üç pakete çıkardım günde. Olsun be, ne olacaksa olsun, bu da benim sana ayrılırken şikayetim olsun.
Gözyaşı utangaç boynunun inciden kolyesi olsun.
Bu da benim sana ayrılırken şikayetim olsun.
Her damla vefasız seninle bir veda bu sesi olsun. İsterim sen de ben gibi yan ömrüne hep ağla.
Şiirlerin Prensi.
Hep ağla, bu benden son dua, bu benden ayrılık hediyesi olsun.
Şiir Yusuf Hayaloğlu, seslendiren güçlü sesiyle şiirlerin prensi Derya Tabaklı. Tüm dinleyicilerime saygı ve sevgilerimi sunuyorum efendim. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum. Tüm gönül dostlarıma sevgilerimle.